Ömre bereket duası, eceli gelmiş olana o sene Aşura günü okuması nasip olmayan dua. Muhammed İbni Abdilhay Ed-Davudi, El-Kattan Rahimehullah'ın mecmuasında zikredildiği üzere, Şeyh Ebu'l-Beka el-Ömeri Rahimehullah'ın, İbn Ferhun Rahimehullah'ın El-Mesâilü'l-melkûta isimli eserinden nakline göre, ayrıca Mâü'l-‘Ayneyn Rahimehullah'ın beyanı veçhiyle Aşura günü yetmiş kere. Hasbiyallahu ve nimel vekil, nimel mevla ve ni'men nasir. Allah bana yeter. Ne güzel vekildir, ne güzel mevla ve ne güzel yardımcıdır. Duasını zikrettikten sonra aşağıda yazılan zikirleri yedi kere, aşağıda zikredileceği üzere ihtiyaten on kere okuyan kişi için Allahu Teala o sene bütün şerlere kafi gelir ve bunu okuyan o sene ölmez, eceli gelense okumaya muvaffak edilmez. Ayrıca Abdülhamîd Kuds rahimehullah'ın beyanı veçhiyle bu duayı bazı ulema Kutbüddin el-Hanefi ile İbn Ferhun el-Maliki radıyallahu anhüma gibi büyüklerden de nakletmişlerdir. Lakin Kutbüddin rahimehullah bu duadan önce iki rekat, hayırlı uzun ömür niyetiyle hacet namazı kılınması kaydını düşmüş ve sonra kıbleye yönelik vaziyette huşu içerisinde ve huzuru kalb ile bu duayı on kere okur. On kerenin her defasında da üzerine üfler. Çocuklar üzerine okuyan kişi onlar üzerine de üflerse onlar da ölmezler. Lakin konuşabilen çocuklara telkin edilerek kendilerine okutturulmalıdır, demiştir. İmam-ı Sühreverdi Kuddise Sirruhu da on kere kaydı getirmiştir. Bu dua ile ilgili faydalı malumat. İmam-ı Şinavi Kuddise Sirruhu'nun beyanı veçhile, o sene eceli geleni Allahu Teala bu duayı okumaktan meşgul eder, okuyamadığı için o kişi vefat eder. Ama burada o zaman bu duanın ne faydası var şeklinde bir sual tevcih edilecek olursa buna şöyle cevap veririz. Bir sene içinde Aşura gününde bu duayı okuyan ölmeyeceğini bilir. Okumayan ise eğer ölümü ve hayatı onu okumaya muallak ise o zaman okumadığı için mutlaka ölür. Nitekim hadisi şeriflerde sadakanın ve sıla-i rahimin ömür uzatacağı bildirilmiştir. Rivayet olunduğuna göre Süfyan-ı Sevri rahimehullah bu sene öleceğim dediğinde ona bunu nereden bildin sorulunca o şöyle cevap vermiştir. Ben altmış kere hac yaptım, her haccımda mültezemin yanında ey Allah sen bunu son ziyaretim yapma diye dua ederdim. Bu sene artık bu duayı yapmaktan Allahu Teala'dan haya ettim demiştir. O senede vefat etmiştir. Dolayısıyla Allahu Teala ölümü bazı amellere bağlamış. Ömür uzunluğunu da bazı amellere bağlamıştır. İlmi ezelideki mübrem karar değişmez. Ama biz nasıl ömrü uzatacak salih amellere tevessül ediyorsak, bu duayı da okumayı ihmal etmemeliyiz.
Nitekim İmam-ı Sühreverdi Hazretleri bu dua hakkında, her kim Aşura günü bu duayı on kere okumaya muvaffak edilirse, ona müjde olsun ki, onun ölümü o sene takdir edilmemiştir. Zira kimin ölümü o sene mukadder ise Allahu Teala bu duayı okumayı ona nasip etmeyecektir, demiştir. Dua açıklama kısmına eklenmiştir. Bahsedilen dua şudur: Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. Allahu Teala Efendimiz Muhammed'e, ehli beytine ve sahabesine salatü selam eylesin. Allahu Teala'yı mizan dolusunca, ilminin sonsuzluğunca, rızasına ulaşıncaya kadar, nimetleri sayısınca ve arşının tartısınca tesbih ederim. Allahu Teala'dan başkasına sığınılıp kaçılmaz, ondan yine ancak ona sığınılır. Allahu Teala'yı çiftlerin ve teklerin sayısınca ve tas tamam olan kelimelerinin tamamının adedince tesbih ederim. Ey acıyanların en merhametlisi, senden rahmetinle bütün belalardan selamet isterim. O yüce ve büyük olan Allah'ın yardımı olmadan hiçbir günahtan dönüş ve hiçbir ibadete kuvvet olamaz. O bana yeter, ne güzel vekildir, o ne güzel Mevla ve ne güzel yardımcıdır. Allahu Teala mahlukatının en hayırlısı olan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve âli ashabının tamamına salat ve selam eylesin. Dua Arapça olarak şu şekilde okunur. Bismillahirrahmanirrahim ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhanallahi milel mizan ve münteha'l ilm ve meblagar rıza ve adedan ni'am ve zinetel arş la melce'e ve la menca minallahi illa ileyh. Subhanallahi adedeş şef'i vel vetr ve adede kelimatillahi tammati kulliha. Es'elükes selamete kulliha bi rahmetike ya erhamer rahimin ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ve huve hasbi ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'men nasir. Ve sallallahu ve selleme ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.